Selam dünyalılar.
Abi benim kırmızı harita çok istedim.
Selam dünyalılar. Ben Arda. Yanımda ee, Aras var.
Benim kardeşim ben.
Ve Piggy seçildim. Çok mutluyum açıkçası. Evet dünyalılar.
Abi öyle bir mutlusun ki senin mutluluğunu sadece Piggy şey yapabilir.
Ama bence en iyi harita Plant. Çünkü Plant'te her şeyin yerini bildiğim için şu anda. Yani abi bir dakika. Şu şeyi de aşağı alalım. Dur.
Abi adam anahtarı çaldı.
Plant'te her şeyin yerini bildiğim için kayıt devam ediyordur umarım. Evet, devam ediyor.
Umarım. Umarım. Piggy falan mı?
Ee, Plant kız ölümüne doğru bana geldi az önce. Son anda gör...
Ölmek istiyor.
Bir şey diyeceğim, bu çocuk adım atıyor gibi görünmüyor. Ne ara çadırı açtınız? Yuh.
Abi işte adamlar biz böyleyiz filan.
Ben geçemiyorum toptan.
Kardeşlerim bana anahtarı bırakmayın.
Aa, ben de diyorum bu adam niye kaçmıyor? Meğersem elinde silah varmış.
Adam silah aldı mı?
Aynen aldı. <laughs> Ne yapıyorsun?
Biraz yeri tuzladım da ayağın kaysın. Yok lan adam silah almamış.
Abi.
Ha almış.
Adam bug yapıp nereye girmiş öyle?
Abi adam bug yapmış. Başka bir tane daha yapmış.
Aras seni öldüreyim mi?
Yok öldürme. Evet özür dilerim. Abi gelme gelme abi ya. <laughs> Eğlemiyor ki, eğlemiyor ki. Çok komik. Nasıl bakıyor ya?
<laughs>
Allah ben de görebiliyorum Arda seni. Ne haber, ne haber görüyor musun? Ne haber Arda? Evet. Arda'cığım ne haber? Oh, öldüm sandım.
Al Aras.
Yeri biraz tuzlu. Ama ne yaptın? Şimdi buradan gelecek.
Allah öldüm.
Aras! Ya! <laughs> Yuh!
Git, hıyara git, hıyara git. Ondan öldüm. Yoldan size gidiyor.
Yes be! Silahlı adamı öldürdüm.
Ama adam nasıl sıkamadı sana?
Mutlu musun?
Hıyar. Hıyar çok mutlu. Af burayı ne getiriyorsun bebe kız? O zaman da tahtayı bulamamışlar. Ben bunu alayım. Hmm, o zaman tahtayı bulmak lazım. Birine tahtayı bul.
Kız önümde zıplıyor resmen beni vur diye. Ana bunların silahları var ya.
Ağla Arda ağla. Lan düştüm. Hayır. Ağlama.
<laughs> Düzel artık. Düzelsene kardeş. Heh.
Ne haber Arda? Bana vereyim mi? Ay niye öldürüyorsun ya?
Yes be. Tamam, hırçınımı aldım, artık gidebilirim. Artık çok mutluyum. Çünkü bu oyunu en iyi bilen kişi şu anda sendin ve öldün. Artık mutluyum. Hii.
Aha kazanamazsın ki. Bug yapmışlar.
Bunlar pro bug player herhalde. Ya şu Piggy'nin hızlı koşması olsa şu anda beş kişiyi öldürmüştüm.
Abi yeni adamlar katılıyor. <laughs> İki kişi yeni katıldı.
Ne?
İki kişi yeni katıldı.
Oh be. Ya keşke infection seçseydiniz ya. Abi arka sokaklar gibiyim şu an. Dım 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 dı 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 dım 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 dı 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 dım dım dım. Dım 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 dı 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 dım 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 dı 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 dım. Bu videodan sonra kanal telif yiyecek. <laughs>
Abi telif yemek için videoyu mu koydun?
Elif yiyelim, birlikte olalım.
Birlikte telif yiyelim. Senin videonda da bunu yapacağım. Değil mi Aras? Birlikte telif yiyelim.
<laughs> Ayak kesin gelsin. Adamlar kaçtı ki. Aha bu kaçtı. Bu kaldı.
Kız bana troll yapmak. Ya üf!
O da kaçtı.
Bu kaçma. Hadi ben de kaçayım.
Sen kaçamıyor. Hala.
beş bin I Q buraya kapan kurmak.
Ya yeni adam katılmış. Öldür onu çabuk.
Öl. Ya dibine girince neden öldürmüyor bu Piggy?
<laughs>
Dan ne kadar yaklaşmam gerek otomatik öldürmesi için?
Yine atladı.
Zaten koluyla çubuğunu uzatsa iki metre oluyor. <laughs> Haksız mıyım? O kadar şey misin yani? Ben ne yaptım? beş bin I Q olup
<laughs> Adam kaçtı.
çıkışa kapan kurdum. Ne? Nasıl kaçtı? Ya üf ya. Ben çıldırmakta. Plant'i seç, plant seç, plant seç, plant seç.
Abi dostum, dostum. Yanından Piggy parası var ya, o kaç tane daha var?
Efendim?
Yanında Piggy parası var ya.
Evet.
O kaç tane var?
Bakayım. yüz.
O kadar mı?
Evet.
Abi sen kaç tane bana mı biriktirebildin?
Abi yeni hesap açtım ya bir ara.
Ha.
Abi plant, plant.
Abi, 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 abi.
Planted, plant. Yes.
Ya.
Yes.
Hayır. Öleceğiz ya bize. Bu da herhalde bot. Tamam. Ya abi bu nasıl bir şey ya? Döveceğim onu, döveceğim.
Ben plan...
Hem bak çok iyi İngilizcem.
Bu Aras şu anda dünyada İngilizce diye bir dil olmasını istemiyor kimse. Tamam, bu, bu bölümde her şeyin yerini çok iyi biliyorum. Şimdi görev bir. Gidip turuncu anahtarı açmak. Abi al onu. Heh, koş. Koş abi. Birazdan Piggy uyanacak. Abi sen kör müsün?
Uyandı bile kardeşim.
Da turuncu yeri açtık.
Üf, siz döveceğim ben ne güzel, bekleyin bekleyin. Lan sen Xbox'tan oynuyorsun oğlum, karakterinden biliyorum. Gel lan. Xbox'tan oynayanlara yer yok daha şu an.
Abi patates adam uçuyor.
Ya abi bu şeyi yapan var ya. Ben seni hiç sevmiyorum.
Ben içimden patates adam geliyor dedim, biliyor musun? Ve patates adam tam karşı.
Patates geldi. Döveceğim oğlum seni, bekle sen orada Ege. Döveceğim oğlum seni, tamam buraya. YouTuber Ömer kırk dört.
<laughs> YouTuber'ı. Abi mükemmel adı ya.
YouTuber. Ha Ege demiştim lan böyle öldüm. Oğlum yeşil odaya gittiniz oğlum, öldünüz siz, öldünüz. Ben şimdi pusacağım kapıların arkasında.
Ya patates adam beni bir sal ya.
Oğlum ben ben pussam siz hiç kurtulamazsınız ki. Şimdi C T R'ye bastı. Ha ağla velet. Bana chatte beni öldürme yazan kişi.
Onu bilerek öldür lütfen.
Öldü ki. Hello puçuk.
Ya patates adam in bir şu alt kattan ya.
Patates adamla uğraşıyorsunuz siz. Patates, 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 patates,
Tamam patatessin kardeşim, saygı duyuyoruz sana ama.
patates, patates, patates. Ortadan kalmamıştır herhalde ya. Patates, patates, patates.
Aa, patates adam. Patates adam sal beni.
Patates adam. Patates adam. Patates adam. Patates adam. Patates adam. Adam adam. Patates patates patates. Patates adam adam. Adam adam. Alo.
<laughs> Ya abi ne güzel yeşil iksiri almıştım ya.
Patates. Patates. Patates.
Shop'ta alacağım bir şey var mı?
Patates.
Bakayım.
Patates öbürü nerede?
Abi düzgün bir şey yok ya.
Patates. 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 Abi öbürü bug mı yaptı? Yok lan buradaymış. Patates.
Son pigi ne?
Patates.
Aa, son pigi çok güzel.
Patates.
Abi son pigi çok güzel.
Ne peki?
Sonuncu pigi en pahalı olan pigi.
Ha.
Çok güzel değil mi? Abi ne güzel oynuyordum ya. Aras Allah seni bildiği gibi etsin. Her yere de kapan kurmuş artık nasıl bir şeyse.
Buraya gel, öldüreceğim seni. Aç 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 yok lan böyle. <laughs>
Arkadaşlar bu arada bu videoluk bu kadar ve hepinize görüşürüz. Bay bay.